Naltılı'dan herkese merhaba. on üç Ekim iki bin yirmi beş Pazartesi Bursa At Yarışı tahminleriyle birlikte olacağız. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay şekilde haberdar olabilirsiniz. Emeğe saygı olarak videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Aranızda mutlaka abone olmayanlar vardır. Abone olursa, abone olurlarsa çok mutlu olurum. Benim için çok büyük bir destek olmuş olur. Beğeniler de gerçekten e, YouTube için çok önemli. O yüzden de desteklerinizi bekliyorum. Açıklama kısmına Excel formatında bülten ekleyeceğim. Oradan indirip inceleyebilirsiniz. Ve hemen tahminlere geçeceğim. Çünkü bir gün önce zaten tahmin paylaşmadım. Neden paylaşmadım derseniz böyle pek içimden gelmedi. Yani e, kendimi iyi hissetmiyordum böyle yani tahmin açısından. Zararın dokunmaması için paylaşmak istemedim. E, ama bugün daha iyi hissediyorum ve devam edeceğiz. dokuz koşulu bir program var. Birinci koşu on altı handikap. üç yaşlı İngilizler bin beş yüz metre çim pistte mücadele edecekler. Yani Bursa'da pazar günü biraz yağış olduğunu e, hava durumundan baktım. E, pazartesi günü biraz daha sıcak ve kuru bir hava ama yani pistler değişir mi değişmez mi bilmiyorum o zamana kadar. Pistler normale döner mi? Onu gün içerisinde göreceğiz. Ben çim kum, yani kum için de önereceğim isimler olur e, pistte, pistin değişmesi halinde. Çünkü öbür türlü video biraz boşa gitmiş gibi oluyor. Bu koşuda eğer koşu çimde olursa ben altı numaralı Wolf of Proti kumaş olarak zaten rakiplerin çok önünde bir isim. Son koşularını çok rahat ve güzel kazandı. Son koşunu İstanbul'da yine şov yaparak kazandı bana göre. Derece olarak İstanbul bir otuz çok güzel. Bursa'da da bir yirmi dokuz yirmi sekiz, yani derece ve performans olarak rakiplerin önünde ve Mir Bilgin'le start alıyor. Her açıdan çok iyi. İdmanda da gayet sağlıklıydı. altı numaralı Wolf of Proti bence birinci altılı ganyan için banko olacaktır. Koşu kuma alınırsa, yani Wolf of Proti'nin nasıl koşacağını bilmiyoruz. Biraz pedigri çimci duruyor. Dolayısıyla da dört numaralı elli elli kumun iyi bir safkanı yüz günlük aradan sonra e, iyi koşabilir. Yani genel olarak kumda iyi koşuyor ve iki numaralı Colton son koşusu kumda aradan sonra başarılıydı. Yani Wolf of Proti çimde kalırsa banko, arkası dört iki olacak kuma geçer, geçerse yarış. İkinci koşu şartlı bir iki yaşlı İngilizler bin dört yüz çim pistte mücadele edecekler. İlk kez koşan tayların mücadelesini tuttuğunuz tay varsa mutlaka ekleyin. Çünkü bunlar e, çok aralarında sivrilen bir tay da yok. Dolayısıyla da ben sadece bir sıralama önereceğim. Benim dikkatimi çeken üç tane tay oldu burada. Favorim yedi numaralı Maygel. Bu safkan hem pedigree olarak çok iyi. Anne kanatında gayet güzel kazanan e, winner bir e, familyadan geliyor. Çim pistte de çok yatkın olacaktır. Kuş kumu alınırsa biraz tabii ki sıkıntılı olabilir ama e, hem hazırlık aşamasında da baktığımda iyi bir görüntüde. İyi de bir jokey ile start alıyor. Bursa'da yüzdeli kazanan bir jokey. İyi bir kanatlı, iki kulvar. Birçok şeyle yine ve benim favorim yedi numaralı Meygel olacak. En ciddi rakibi altı numaralı Işıl Emelina. Bu safkanda Kurt Ekürisi'nin safkanı ve yine güzel hazırlıklara sahip. Mir Bilgin'le start alıyor. İdman görüntüsü gayet sağlıklıydı. İkinci sıradan ona şans vereceğim ve bir de iki numaralı Kopal diyeceğim. Koşu kuma alınırsa koşunun en şanslı ismi olur gibi görünüyor. Cem Altun idaresi start alıyor bir Mendip temsilcisi. İdman hazırlıkları çok çok iyi fakat biraz sert buldum. Yani iki gün önce için biraz sert, iki yaşlı bir tay için sert bir idman olduğunu düşünüyorum. Etkilenmezse iki numaralı Kopal'da güzel bir eşkali var gibi görünüyor. İdmanda biraz karanlık olmasına rağmen.
E, güzel de hazırlıkları var. Sıralama dahilinde eklenebilir. yedi altı iki benim tuttuğum taylar. Üçüncü koşu şartlı dört, üç yukarı İngilizler iki bin dört yüz metre çim pistte mücadele edecekler. Burada da küçük oynayanlar için iki safkan önereceğim. Koşunun kuma alınması halinde iki safkandan daha bahsedeceğim. Favorim üç numaralı Katarsis. Genel kalite olarak baktığımızda oldukça iyi ön plana çıkan bir safkan. Derece olarak da Bursa'da iki otuzun altında derecesi var. iki yirmi dokuz yirmi beş, seksen doksan civarı performansları. İstanbul'da başarılı yarışları var. Mir Bilgin'le start alıyor. Kendisini tanıyor. Çim'in oldukça iyi bir safkanı. Bursa'nın da önde gelen safkanlarından birisi. En ciddi rakibi iki numaralı Fit as a Fiddle. Son koşusunu Bursa'da mükemmel bir performansla kazandı. De-, yani doksan sekiz performans. Bursa'da derece olarak da iki yirmi sekiz doksanı var. Orta mesafe olarak uzunda da yani fena değil dereceleri. Şurada da bir tane iki yirmi dokuz seksen üç var. Rakibine oldukça yakın ve iyi bir jokeyle start alıyor. Dolayısıyla da çimde kalması halinde bu iki isim ön plana çıkıyorlar ve iki isim de geçilebilir. Arkalarına bir numaralı Rockhampton koşu kuma alınırsa ya da çok ağır olursa pist iddialı olabilecek bir safkan. Genel performansları iyi, kumda istikrarlı gidiyor. Ve dört numaralı Oğlum Fırat zaman zaman iyi koşuyor. Ee, yani kumun iyi safkanlarından biri, iyi performanslara sahip. Dolayısıyla da koşunun kuma alınması halinde iddia, iddialı olabilir. üç iki önde, bir ve dörtte kuma alınması halinde eklenecek isimler. Dördüncü koşu şartlı bir iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre çim pistte mücadele edecek. Burada da üç tay yine dikkatimi çekti. Tuttuğunuz tay varsa yine eklemenizi öneririm. Favorim sekiz numaralı Silent Touch olacak. İyi bir ekürünün safkanı. Touch the Wolf temsilcisi. Touch the Wolf temsilcileri de gerçekten oldukça yüzdeli bir şekilde kazanıyorlar. Tam bir çim pedigrisi. Ali Yıldız da start alıyor ki Ali Yıldız burada, e, Ercan Ekürüsü'nün tayı olmasına rağmen bu safkana biniyor. Dolayısıyla bir tercih meselesi mi, farklı bir konumu bilmiyorum. Ancak, e, iyi bir ekürüyle Ali Yıldız'ı görünce Bursa'da dikkatle çekiyor. sekiz numaralı Silent Touch favorim. En ciddi rakibi üç numaralı Night Runner. Anne familyası gerçekten harika. Çok kazanan, çok, e, güçlü pedigriler. Biraz mesafe istiyor sadece. Öyle görünüyor yani pedigriye baktığım zaman. Ancak Mir Bilgin'le start oluyor. İyi hazırlıkları var ve bence şanslı olacaktır. En ciddi üçüncü isim de burada altı numaralı Dreamfire. Bu safkanda bir Authorized temsilcisi, tabii çok geç gelişen taylar veriyor Authorized'da. Böyle bir dezavantajı var. Ancak idman görüntüsü iyi. Hani Kısrak Baba'da küve, yani, e, koşunun hani kuma alınması durumunda ya da küvede çabuk gelişen taylar verebiliyor. Dolayısıyla da Dreamfire biraz kapalı kutu bir safkan. E, zaman mı isteyecek bunu göreceğiz. Ancak iyi hazırlıklarıyla bu grupta şanslı olabilir. sekiz üç altı benim dikkatimi çeken taylar oldu. Beşinci koşu şartlı üç, dört yukarı Araplar iki bin iki yüz metre çim pistte mücadele edecekler. Günün en zor iki üç yarışından biri. Belki de en zorlarından biri. Ben sıralama olmaksızın safkanlardan bahsedeceğim. Çünkü birini diğerinden öne çıkarmak biraz e, anlamsız. Çünkü son koşularına kötü koşanlar var, yüksek performans olan var, iyi dereceleri olan safkanlar var. Yani birçok açıdan birbirini geçebilecek isimlerin mücadelesi. Sonuçta zaten şartlı üç bir koşu, uzun mesafeli bir yarış. Bir numaralı Sinsin Ateşi ile başlayayım. Son iki yarışı başarısız olmasına rağmen yüksek zorluklarda mücadele ettiğini görüyoruz. Derece olarak baktığımda çimde iki otuz ve otuz birlik dereceleriyle istikrarlı aslında. Başarısız olduğu yumuşak pistte bile iki otuz iki. Yani istikrarlı, uzun mesafeyi seven güzel de bir ekürisi var. Dolayısıyla da bir numaralı Sinsin Ateşi'ne şans veriyorum. iki numaralı Aller Gülü son dört yarışında kırk elli civarı performanslara sahip. Uzun sürekli mesela çim pistte start alıyor. Derece olarak otuz ikilerde kalmış ama şurada otuz ve otuz biri de var. Onur Yıldız da start alıyor. Bursa'da yüzdeli bir jokeyle start alıyor. Dolayısıyla da iki numaralı Aller Gülü gününde olursa etkili olabilir. üç numaralı Ergen, normal şartlarda ben şans vermeyecektim ama Nevzat Avcı üzerinde görünce bir acaba dedim. Çim pist performansları da o kadar değil. Normalde iyi olması lazım Baba Sement'ten dolayı. Ancak son koşuları çok kötü. Normalde yazmayacaktım ancak Nevzat Avcı ile start alıyor ve iyi bir idman olduğu için şans verilebilir. Yani kalabalık tutacağım için eklediğim bir isim oldu. dört numaralı Kadife Kale sürekli çim pistte koşuyor ve istikrarlı diyebileceğimiz, yani her koşuda performansı var. Bu tarz gruplar için bence son derece yeterli bir durum. Cem Altun'la da bayağı bir start aldılar. Derece olarak iki otuzları yapmış bir safkandan bahsediyoruz. Böyle bir grupta şanslı olacaktır. yedi numaralı Nusrat Etkisi yüksek performanslara sahip. Biraz aralıklı koşu. Aradan sonra bir tane yarış gördü. Aradan önceki yarışlarında derece olarak iki otuzun altında olan bir safkan ki bunları İstanbul, Ankara gibi zorlu, daha yavaş pistlerde yaptı. Dolayısıyla gününde ise yedi numaralı Nusrat Etkisi'nden etkili bir yarış gelebilir. Aynı binicisiyle devam ettiğini görebiliyoruz. sekiz numarada Özü Doğru. Bu safkan da aradan döndü. Henüz tam bekleneni veremedi ama çok kaliteli bir isim. Dolayısıyla da yazmakta fayda var. Böyle bir safkanı dışarıda bırakmak çok riskli olur. sekiz numarada Özü Doğru. Tabi yani kenterlerle falan hazırlanıyor. O yüzden de bir acabalarım var. Daha sonra önereceğim safkan on numarada Adem Perisi. Yüksek performanslar var. Yine yüz elli günlük aradan geliyor ama iyi idman hazırlıkları var ve Mustafa Çiçek de start alacak. Dolayısıyla da kalitesiyle koşuda iddialı olabilecek bir diğer isim. Son olarak da on iki numarada Yahya Beygül'ü yine uzun mesafeli çim pist koşularında gördüğümüz başarılı dereceleri de var. iki otuz birler var. Şurada bir tane iki yirmi dokuz yirmi üç var. Dolayısıyla bu grup için yeterli performanslar ve Recep Ketme ile daha önce de defalarca kez koştular. O da şanslı olacaktır. bir, iki, üç, dört, yedi, sekiz, on, on iki tuttuğum isimler. Belli bir sıralama yok. Sizler bültenden inceleyip kendi tuttuğunuz safkanlara göre bir sıralama yapıp bütçenize küçültmelere gidebilirsiniz.
Altıncı koşuya geldiğimizde şartlı iki, üç yukarı İngilizler bin sekiz yüz metre çim pistte mücadele verecekler. Küçük oynayanlar için üç safkan önereceğim. Daha geniş oynayanlar için dört safkandan daha bahsedeceğim. Burada favorim iki numaralı Collector. Son iki yarışı gerçekten çok formda ve çim pistte İzmir'de bir elli iki içerisinde güzel bir derece yaptı. Tabi İzmir pisti de Bursa'ya göre yavaş olduğu düşünülürse bence gayet güzel de bir derece. Kumdaki performansı da gayet güzel. Mustafa Çiçek de start alıyor. Grubun en formda safkanı ilk şansı iki numaralı Collector'a veriyorum. En ciddi rakip sekiz numaralı Triple Azerex. Bu safkan da tüm yarışlarında elli altmış civarı performanslar elde ederken Bursa'da bir kırk dokuz içerisinde çok güzel dereceler yapmış durumda. Mir Bilgin'le de start alıyor. Grubun en iyi jokeylerinden biriyle. Dolayısıyla sekiz numaralı Triple Azerex ikinci sırada. Üçüncü sırada Ekürler var. Bütün ekürler bu arada şanslı. Ben on dört numaralı Oligark diyeyim. Son koşusu bir elli kırk iki. Güzel bir derece. Aynı jokeyle devam ediyor. Diğer ekürlerine baktığımızda Wednesday Bus'ta da bir elli içerisinde derece var. High Volume'de de bir elli var. Performanslar çok iyi. Dolayısıyla da yani üç safkan yazarak beş safkan gibi bu koşuda geçilebilir. Daha geniş oynuyorsanız bu koşu sürprize açık bir yarış. beş numaralı Hegel. Çok kaliteli bir safkan. iki yüz yedi günlük arada çok da iyi hazırlıkları var. Tek dezavantajı aprantisi ve arası olacak. E, mesafede biraz uzun olduğu düşünülürse ne kadar hazır? Onunla ilgili kapalı kutu, yani yazıp yazmamayı size bırakıyorum. beş numaralı Hegel'i kalitesiyle yazabilirsiniz. dokuz numaralı Turgutlu Efes'i yine son iki koşusu başarısız. Biraz start problemi var. E, bir binici dezavantajı da var diyebilirim. Ama e, aradan sonra yapmış olduğu yarıştan henüz bekleneni veremese de yüksek performansları var ve güzel bir idman görüntüsü var. Dolayısıyla e, şanslı bir isim olacak. Kum alınırsa şanslı olabilir. Yani pedigri o şekilde ki kumda da e, sentetikte en azından iyi yarışlar yapmıştı. Turgutlu Efes'i gününde ise etkili olabilir. dört numaralı Thunderbull bu safkanda da genel olarak istikrarlı diyebiliriz. Uzun çimde Bursa ve İzmir'de başarılı yarışlar koştu. bir elli birlik dereceleri falan var. Bu grup için yeterli olabilir. Biraz start problemi var. Ali Yıldız'la start alıyor, iyi bir jokey. Thunderbull'da sıralama dahilinde eklenebilir. Bir numaralı Difference Maker bu safkanda da çim pisti yarışında bir elli ikinin dibinde bir derecesi var. Genel olarak istikrarlı diyebiliriz. Dolayısıyla da özellikle de kuma alınırsa çok şanslı olabilecek bir safkan. O yüzden de iki sekiz on dört önde, beş dokuz dört bir ile diğer ihtimaller olur. yedinci koşu şartlı beş, dört yukarı Araplar iki bin yüz metre kum pistte koşacaklar. Yamak iki sanındaki aprantiler at biniyor. İki isim arasında geçmesini bekliyorum. Favorim sekiz numaralı Gündüz Düşü. Genel kalitesine baktığımızda grubun en önde gelen isimlerinden biri. Tek dezavantajı binicisi, ancak onun da defalarca koştu ve yüksek performanslar, güzel derecelere sahip. En ciddi rakibi de bir numaralı Seçeran. Son koşusundaki doksan dokuz performansı gayet başarılı. Derece olarak da iki yirmi dokuz, nemli de olsa Kocaeli'de olsa başarılı diyebilirim. Yüksek zorluklarda başarılı yarışlar koşuyor. Bir numaralı Seçeran'da rakibi sekiz bir ile geçebileceğimiz bir koşu olarak görüyorum.
sekizinci koşu şartlı üç üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre kum pistte mücadele edecekler. Günün bankosu beş numaralı Oğul Çınar. Yani derece olarak rakiplerinin iki üç saniye önünde. Onur Öztürk'le devam ediyor. Son koşu çok başarılı kazandı. Performansı, formu yüksek. Derecesi zaten rakiplerinin çok çok önünde. Bakalım en yakını kimmiş? Hani bir kırk. İşte bunlar sentetik, bunlar sayılmıyor. kırk bir var. kırk bir var. Yani otuz yedi, üç dört saniye fark var. Yani normalde çok rahat kazanması gereken bir yarışa çıkıyor. yüzde doksan yani yüzde doksan A G F'de olabilir yani. Öyle gözüküyor. Benim gözümde öyle yani. beş numaralı Oğul Çınar. Uzun zamandır bayağı bu kadar rahat bir tek görmemiştim. Umarım yanıltmaz diye düşünüyorum. dokuzuncu koşu şartlı on dokuz üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum pistte mücadele edecekler. Bir safkan burada risk edilebilir. Fazla tekli oynuyorsanız bir numaralı King Pizza, yani Maiden'ın çok çok ötesinde bir performans. Yani baktığımız zaman doksan yedi, yani Maiden'da göremeyeceğimiz şart dokuz, on dokuza Maiden diyoruz tabii ki. Ee, biraz derece olarak kötü ıslak pist için ama çok yüksek bir performans ve genel diğer koşularında da çimde de bir yirmi ikiyi görmüş bir safkan. Murat Keçeci ile startladı. Güzel de bir binici ile startladı. Aynı zamanda daha önce de binmişti. Birçok açıdan koşunun favorisi olmayı hak eden bir safkan ama bir tık işte kumu biraz eksik. O yüzden de e, acaba var ama bir numaralı King Pizza kalite olarak da form olarak da rakiplerinin önünde gözüküyor. Çizgi arkasında iki numaralı Footloose, onları sıralama olmaksızın bahsedeceğim. Footloose'da bir yirmi dokuz altmış üçlük bir derece var Mayıs ayında. Aradan sonra yapmış olduğu yarışta bir toparlanma var. Sercan Tırpan'la şanslı olabilir. dört numaralı My King Brother son koşusu otuz performans çok yüksek değil ama İzmir'de şurada bir tane bir yirmi yedi elli dokuz yapmış ve Miri Bilgin'le start alıyor. Biraz dış kulvara rağmen şu derecesinden dolayı tehlikeli görünen bir safkan. altı numaralı Yiğitcan Reis idmanı çok iyi. Şuralarda elli üzeri performansları, otuzun altında dereceleri var. Son koşusunda da yine bir otuz netlik bir derecesiyle bu koşuda şanslı olabilecek bir diğer isim. yedi numaralı Baby Long Legs yine idmanı çok iyi. Son dönemde biraz son koşu çimde seksen yedi günlük arası var. Ancak tam bir kum safkanı ve derece olarak da otuzu falan var. Dolayısıyla şanslı olabilir. Bekir Mert Mırık'la koşuyor. sekiz numaralı King Ensar idmanı fena değil yine. Çimde bir yirmi üç altmış yedi gibi derecesi var. Recep Getme ile sürpriz şansı olabilir. Son olarak da on numaralı Space Woman istikrarlı ve Ali Yıldız'la start alıyor. Çimde derecesi bir yirmi üç doksan sekiz bu koşu için yeterli. Kumda nasıl olacak onu göreceğiz. Biraz kumda eksik olması beklenebilecek bir şey ve çok dış kulvardan start alıyor. Dediğim gibi bir numaralı King Pizza risk edilebilir. iki, dört, altı, yedi, sekiz, onda diğer ihtimaller olur. Bu arada on bir numaralı Sargı'nın idmanı çok iyi ama yarışlarda hiçbir şey yok. Yani böyle bir safkanı da öneremem. Ee, yani nasıl koşacağını merakla izleyeceğim bir safkan. Aradan sonra bir tane koşu görmüş. İdmanını çok beğendim. Ee, dediğim gibi merakla izleyeceğim bir safkan olacaktır. Şöyle beşli, sıralı beşlerde falan sürprize eklenebilir diye düşünüyorum.
Ee, bu şekilde tahminimi tamamlamış oldum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Açıklama kısmına Excel formatında bülteni ekliyorum. Oradan indirip inceleyebilirsiniz. Videoya beğeni atabilirsiniz. Çok mutlu olurum. Abone olmayanlar da abone olursa çok mutlu olurum. Bunlar ne kadar çok olursa videolar o kadar sık gelir. Bütün programlara bülten atmaya, açıklama kısmına da eklemeye çalışırım. O yüzden de desteklerinizi bekliyorum. Herkese güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.